Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars animasyon izleyeceğiz. Brato Art'tan izliyoruz arkadaşlar. Hemen başlayalım.
I smell a rat.
Colonel Ruffs is the colonel of the Star Force.
I think it's perfect.
Jess will fix it.
Hey, you clipped me.
<laughs>
Where will I put my friend?
Ha, kemiği aldı. Jesse atacak. Köpek de oraya gidecek.
Don't mess with Jess.
<laughs>
I'm in the lead. Turret time!
Allah. Evlenme teklifi ediyor. İkisi de köpek ya. Şimdi de arkadaşlar ikinci videomuza başlayalım.
El Primo!
Oo. Sen de mi alsam, mega kutumu alsam diyor. 100 taşa sen de mi alsam yoksa mega kutu açıp bütün efsanevilerimi çıkarabilsem.
Ay hiçbir efsanevisi yok. Var. Rico.
That was painful.
<laughs> Oo. Sen diye alıp sonra mega kutuları açsana. Vay. Bir sürü taşı oldu.
One eternity later.
Aha. Aha, şarj bitti. <laughs> Evi de satmış. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Lütfen like atıp ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.